Merhaba arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz.
Merhaba.
Bu videomda yine Hunger Games oynuyoruz ve yanımda Berk'le Mert var.
Merhaba arkadaşlar, ben Mert the Gamer.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Berk the Gamer.
Taş kılıç, taş kılıç, taş kılıç.
Çok güzel oldu.
Adam dalıyor bana, taş kılıcım var.
Acayip oldu.
Altın elma, altın elma.
Ortadayım, zıplıyorum.
Ya Yasburg'u takip ediyorum.
Mert seni takip ediyorum. Mert'i takip et. Mert.
Yasin hayır. Hayır Yasin, sen beni takip ediyorsun.
Tamam, seni takip ediyorum.
Beni takip edeceksin.
Zaten Mert'i takip ediyorum diyorum.
Kasabaya gideceğiz.
Yasburg Bey.
Taş kılıcım var.
Arkanızda Y var. The Y.
Taş kılıcım var.
Ve hiç itemim yok. Ezber chestlere gideceğim yine.
I'm with Y yazacağım skinimin üstüne.
Benim ayakkabım var. Sakin olun.
Ana.
Gelin. Gelin abi.
Yasin. Şurada olması lazım bir tane.
Şeyleri bulun. Nerede chest var? Şurada bir... Abi burada kaç defa oynadık artık ya.
Dur.
Sen biliyorsun. Buraları ben hep sana bırakıyordum. 100 defa oynadık şu map'te.
Tamam biliyorum ben.
Hadi bul bul.
Şu
Biliyorsun şurada. Burada bir tane var mıydı?
Aa ben de biliyorum lan burayı. Çok oynadık.
Dur, gel.
Yasin.
Nasıl yapacağız?
Şunu alayım.
Ha, ne var abi?
Tamam girme sakın içeri.
Stick. Demir olan var mı? Demir lazım.
Yani benim bir tane
Bir de stick lazım.
Bir tane şey attım yere.
var benim. Yasin benim bir tane iron ingot'um var.
Aa, o zaman dur, taş kılıç alabiliriz. Yapabiliriz.
Taş kılıç değil. Iron kılıç.
Ay, demir iron. Hemen o zaman crafting table.
Atayım sana bir tane. Al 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 al.
Stick de atman lazım ama.
Dur çekil oradan.
Ben alacağım, ben alacağım.
Atıyorum. Atıyorum. Nuri yap.
Ben alacağım.
Yasin arkanda.
<laughs> Stick atman lazım yalnız.
Yasin al.
Bu benim hiçbir işime yaramaz.
Allah.
Çubuk atayım.
Demir ki.
Al. Çubuk al.
Şurada bir adam var.
Çubuk al. Nuri çubuk. Yasin Yasin çubuk al.
Sakin.
Gelin dalalım, dalalım, dalalım.
Dur dur, önden ben de alayım. Dur sana vuruyorum.
Siz alın onu.
Çık çık. Çık sen.
Vurma bana. Sen vurma, ben hallettim o adamı.
<laughs> Bana yumruk atma.
Biz profesyonel Minecraftçıyız oğlum.
Dur dur.
Nuri hatırladın mı? Bana yumruk atma.
Uy.
Yalnız ben öldürdüm.
Yalnız ben... Aa.
<laughs> Bana acil crafting table. Gelin şu yan tarafa gidelim. Yan tarafta bir yer var.
Burada bir şey olması lazım. Yasin.
Gel gel, beni takip et.
Peki bende altın carrot var.
Yasin dur bir ben. Yasin.
Hı.
Ben şuradaki bir şey olması lazım burada bir tane. Mezarlık.
Abi oradan ilerle şimdi sen. Hadi mezarlığı buluruz şimdi.
Dur aha mezarlığa geldim. Dur dur dur. Mezarlıkta şöyle öküz gibi çifte chest olması lazım. Ceyhun göstermişti ya bize.
Mezarlık dediğin. Bir dakika. Mezarlık dediğin neresi abi? Ya buradan çıkalım.
Kulakları çınlasın.
Neredesin sen?
Dur bir şuradaki çift chest'e gidiyorum.
Bak yine ayrıldık, yine öleceğiz. Bak inan bana. İnan bana bak. Bana inan. İnan bana. Şuradaki church'e gidelim. Berk. Gel biz church'e gidelim. O gelirse gelsin artık.
Yasin, biz Müslümanız biliyorsun.
Gel.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Eski ev var.
Ya ben bilmem.
Melon bulursanız.
Bak gelirsen gel. Biz gidiyoruz. Seni bilmem. Bu köyün sonunda tam...
Hayır şimdi ben de gelmedim diyelim.
Dur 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 dur. Acayip bir chest buldum. Acayip öküz kadar.
Ya sen buldun ama işte biz gelmiyoruz. Gel.
Ya tamam geliyorum be, ağlama.
Of tamam be.
Tam o yolun sonuna gel. Bu köy gibi şeyden çıkıyoruz biz. Sonra burada church var.
Aa, Merdi Gamer'ı gördüm.
Ama ya.
Oha abi adam bizden nasıl önce gitti?
Nereye? Ama ben buradayım zaten.
Sen nasıl bizden önce...
Ben buradan bahsediyorum.
Sen nasıl geldin oğlum buraya?
Siz mal gibi bana laf ederken ben burada kendimi geliştirdim.
Tamam.
Tipimle dalga geçmeyin benim.
Şey var mı?
<laughs> Gelin gelin Allah aşkına gelin gelin. Yasin koş bak. Church'ten çık. Sola bak. Gel gel.
Ne abi?
404 dead person not found.
<laughs>
<laughs> Mayo A O O.
<laughs> Size. Abi bir dakika dur dur bir dakika. Geçen sefer adamlar şurada bir şeyler arıyordu.
Gel gel şurada var chest.
İşte
Nerede?
o büyük chest'i aldım ben. Sakın düşmeyin oraya. Ben aldım. Bendeki itemler onlar. Durun size şey vereyim.
Tamam hadi gidelim. Gelin tamam beni takip et. Beni takip. Buradan çıkalım. Gel.
Evet abi ya burası şu şey.
Tamam gelin.
Mezarsı.
Aa Yasin şey hatırlıyor musun?
Hı.
Üzerine çıkmıştık. Butonların. Chest açılmıştı hatırlıyor musun?
Abi o uzaktı ya. O neredeydi? Burada var mı?
Asus karıştırma şimdi. Gel gidelim oraya.
Aa gel. Aa bir dakika şunu almamız lazım. Alabilir miyiz bunu?
Alırız onu.
Aa bunu böyle, bu böyle alınıyordu.
Bir gün sen de pişirimleri görebilirsin. Merak etme.
Onu bir tek ben alabilirim.
Hayır ben alabilirim.
Onu bir tek Nuri alabilir.
Aldım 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 aldım. Aldım.
Ben yukarı çıkıyorum. Yukarı dağlara çıkıyorum.
Pantolon verebilirim size. Ama şey değil. Normal yani.
Chest plate varsa verirsin.
Bende chest plate var, vereyim mi?
Olsa olsa söyler miyim?
Yukarı daha çıkın.
Olsa kendime be kardeşim.
Gelsin gel beni izle.
Tamam şimdi yukarı çıkıyoruz. Şimdi orası ne tarafta?
Keşke Minecraft'ta çiğ köfte olsa.
<laughs> Kebap mod var. Kebap.
Aa chest buldum. Oh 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 oh. Oh oh. İki tane stick buldum. Altın elma. Beyler yemek kaynağınız benim ona göre.
Tamam. Ben açım şu an. <laughs> Benim için sorun yok.
Apple. 3 tane raw chicken, 6 tane cookie, bir tane raw fish, 6 tane melon, raw
Hey Apple.
Ya insan şuraya bir şey koyar ya.
beef, 2 tane pumpkin pie, bir tane de carrot.
Bir dakika gelin bir tepeye çıkın.
Şu an yiyorum hatta.
Ben en tepeye çıkıyorum abi. En tepe mübarek güzel yer. Türlü mekan. Burada kesin bir şeyler vardır.
Aynen. Tepede yalnız iki tane chest var diye ben hatırlıyorum. Burada bir ev var. Evin oraya gelsenize.
O chest buldum. Oh oh oh, kılıç lazım mı kızlar?
Beyler 1, 2, 3, 4,
Ha, crafting table. Woo!
5 tane.
Iron ingot'u olan var mı?
Beyler 5 tane kılıcım var. 2 tanesi taş.
Tat tat.
2 tanesi taş, öbürleri tahta. İsteyen varsa gelsin alsın.
Mert, iron ingot var mı?
Yok.
Ingot.
Iron'ın götüm yok. Evet.
Tamam bir dakika. Siz beni göre şurada bir tane şelale gibi bir şey akıyor. Oraya gelsenize. Ha, görüyor musun beni? Taş kılıç vereyim mi sana Berk?
Abi ya ben şu an inventörümü ayarlıyorum.
Berk.
Ben o kadar zenginim ki.
Taş kılıç vereyim mi?
O kadar. Oo, Iron ingot'um var. Yemekler, memekler.
Var mı? Bende de bir tane iron ingot var.
Ben kendime yaptım demir kılıç.
Stick de var.
Ben gold'dan bahsediyorum. Gold ingot'um var benim.
Gel beni takip et. Aa, şurada bir yerde chest vardı. Suyun burada chest var değil mi?
<clears throat>
Baksana şuraya.
Bakayım. Şu evin içinde 2 tane olması lazım. 2 veya 3. Gelin bir bakın.
Şu tepede bir tane olması lazım. Yasin.
Tepe hangi tepe?
Mert işte şey Mert oraya gitti galiba.
Durun bir bekleyin beni. Bekleyin mi beni abi ya?
Gel.
Mert the Gamer.
Durun, crafting table buldum.
Gelsene.
Bekleyin.
Dur bakayım, buralarda bir tane olacak chest.
Bekleyin.
Bekliyoruz abi, sakin.
Dedim.
O Iron ingot.
Sen gelsene be.
Iron ingot. Yasin, bana hemen crafting table'ı göster.
Şuradaki evde.
O eve nasıl geçeceğim şimdi?
Git abi, dur al sana taş kılıç vereyim ya. Şimdilik.
Taş kılıç var var.
Ha tamam. Ben tepeye çıkıyorum.
Golden apple yaptım kendime mübarek.
Mübarek bana chest'ten çıktı.
Ya giderken yemek atsaydın bana.
Taş kılıç isteyen 2 tane var.
Ya istemiyoruz abi.
Abi taş kılıç bak.
Alev lav görürsen lava at. Yansın bari.
Hey.
Fantezi.
Mert, bu eve nasıl gireceğim?
Tepeye gelsene be.
Kapıdan.
Bu bölümün adı mübarek olsun. Ne güzel.
<laughs>
İki tane iron ingot. Bir stick. Iron sword.
Of, ikimizde de
Bir tane daha taş
Bak
Iron Sword var.
kılıç.
bir tane golden carrot var, bir carrot var, bir tane goldfish var, iki tane cookie var.
Abi yer kalmadı ya. Şaka ya.
Bir tane golden apple var.
Beni çağır abi. Yer kalmadıysa yardım ederim yani. Alırım.
Yer. Tüm itemlerimi attım.
<laughs> Yer kalmadıysa alırım yani.
İtemleri alabiliriz, sıkıntı yok.
Tepeye gelsene Berk.
Geliyorum pampa, balığımı da yiyeyim.
Vay, beni çağırmıyorsun ha.
Ay keşke yemeseydim ya. Furnace vardı, yanıyordu.
Gel.
Çiğ etiniz varsa furnace var şurada.
Ya boş ver ya, gel.
Ben her şeyi çiğ yerim.
Biz buradan ilerleyelim. Şimdi bir dakika. Buluşmamız lazım. Sen tepeye çık. Aynen gel öyle. Gel buraya.
Ben geldim. Ben geldiğim gibi gidiyorum.
Merhaba.
Şimdi.
Ben Iron Sword olan Spy'ı
Ne yapacağız peki? Aa Mert oğlum sen nereye geldin?
Gelsin gelsin gelsin.
Niye bununla dolaşıyorsun? Bende var oğlum ya.
Gelsin.
3 tane var bende. Lan çöplerini bana atma.
Adama bak.
Kaç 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 kaç.
Ulan <laughs> abi 4 tane at köşeye at ya, köşeye at, bana ne?
Tamam dur şuraya atıyorum.
Aynen çöplerimizi basalım.
Taş kılıçları atma, taş kılıçları sakın atma.
Tamam, o zaman taş tahtaları atalım. Taş sonrakileri atalım.
Aa dur, olta attım yanlışlıkla ya.
Gel şuraya.
Yok gelmeyeceğim.
Berk sen de gel. Abi gelin üçlü takılalım şöyle.
Yok gelmeyeceğim. Sana mı soracağım nereye geleceğimi?
Abi al işte ya.
Tamam geçiyorum.
Hadi dur Yasin gel bir yan... Mert sen de gel.
Hadi gidelim.
Dur bir.
Bana chest plate lazım ya, ya da kask.
Gelin bir yan yana durun, gelin bak şuraya gelin. Mert gel.
Kask lazımsa vereyim.
Yasin gel yanıma.
Kask lazım.
Karşıya bakın bak. Yanıma gel, karşıya bak.
Hı, karşı.
Yanıma yanıma şuraya gel, karşıya bak.
Yasin şunu al.
Bakıyorum abi.
Third person aç.
<laughs>
Yeah.
Ne oldu?
Kafanı sallayın.
<laughs> Aa 20 dakika kaldı deathmatch'e.
Tamam hadi hadi tamam hadi.
Hadi 3 2.
İşimize bakalım.
<laughs>
Tamam hadi <laughs> yola koy.
Tamam. Yasin kasketini alsana be adam.
Koşmayın. Ha kask mı?
Evet.
Yalnız şu an oyunda 8 kişi var ve bunların 3'ü biziz.
Hadi.
Biz 3 kişiydik. O köprü var, köprü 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 köprü.
Oğlum. Çok koşmayın. Yemeğiniz varsa koşun aslında.
Koşmayın mal gibi düşersiniz.
Aa, aa, aa!
Öldün mü?
Iron şeyi vardı.
Mal ben ne dedim? Yasin ben aşağı iniyorum seve seve.
Aa!
Nereden ineceğiz abi?
Hiç bana yardım etmene gerek yok Yasin.
Ne?
Ben kendim inerim aşağı.
<laughs>
Ben hemen ölü arkadaşımızın cesedini almamız lazım.
Bak
Yas tutmamız lazım.
beyler bakın orada dünyanın yemeği var. Ya ben nasıl öldüm ya?
Ya sen mal gibi koştun oradan düştün işte.
Acı nazar değdi, yapacak bir şey yok. Ama chestplate zıplıyor, chestplate zıplıyor.
Ben dedim sana orada koşmayın.
Chestplate.
Oha!
Şapkama bak. Mert, Mert, Mert dur, şapkaya bak zıplıyor.
Çok daha zıplıyor. Zıplıyor. Şimdi orada dikkatli bir şekilde
Yasin koş koş ya. <laughs>
o gereklileri aldım. Gereklileri aldım dostum.
Oğlum şuradaki demir kılıcı al.
Tüh be, golden şey tam ortaya düşmüş.
Nerede ki? Bana yerim, bana söylesene nerede chest var.
Bak şurada gold var.
Berk bana söylesene.
Mert şurada yemek var.
Ulan golden şeyi alamadım var ya. Heh, aldım.
Nugget at bir yere. Oğlum nugget da güzel. Chicken nugget falan.
Ha, chest yok.
Chicken nugget.
Yeah.
Nugget geldi.
Chicken nuggets.
Nugget bıraktırmam oraya. Ama Arrow. Arrow iyidir.
Aa chest'in oraya gidelim mi?
Aa bak şurada chest var.
Özel bir chest vardı ya Mert.
Mert şurada chest var.
Nerede?
<laughs> Bak şurada bir mağara var.
Orada Red Dead Redemption sesi geliyor. Kapatayım şunu. Ne?
Ha, taş kılıç.
Nerede?
Şurada.
Uçamam ben.
Şurada oradaki içeri gireceğim de.
Ben senin yanına geliyorum. Senin yanına geliyorum Mert.
Tamam.
Ben de Yasburg'un yanındayım.
Tamam sen beni izle. Abi ne taraftan gideceğimi söylesene bana Mert, Berk.
Sağdan git.
Atla aşağı abi, kendini bırak aşağı.
Abi sen neredesin Yasin?
Ben gittim bayağı.
Alakasız bir yerdesin şu an Mert.
Yasin benim yanıma gelsene abi.
Mert şu an istese bile senin yanına gelemez.
Niye?
Neden?
Abi nerede? Ha gel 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 bak şöyle gel.
Şöyle derken.
Tren var şurada, trene doğru git.
Nereye? Öne mi?
Tren var tren.
Ha.
Trene doğru git. Mert sen de trene gel.
Ben düştüm bir yere.
Trene gel dostum. Çünkü biz Hogwarts'a gidiyoruz.
Geliyorum.
Ha trene mi? Tamam.
Ne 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 ne
Oo son 5 kişi.
Abi ben olacaktım, 16 olacaktı.
Abi sen orada nasıl öldün ya?
Aa Mert. Bu ortada buluşacağız.
ne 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 ne
Aa, avuçla.
Öpüşün.
<laughs> Film sahnesi.
Öpüşün.
<laughs> Tamam hadi gidelim.
Dur. Kendime göre itemler koyuyorum. Ulan chestplate alamadım he. Chestplate gel bakalım.
Buradan nasıl çıkacağız?
Dur.
Dümdüz gidin hacı.
Seksi chestplate.
Aha bak şurada chest var. Doğru hatırladım.
Ne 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 ne
Trenin üstüne çıkın. Trenin üstünde chest var.
Tamam dur Mert bir dakika duyamıyorum.
ne ne ne.
Söyle.
Hey!
Ha.
Harry Potter.
Trenin üstünde chest var.
Harry Potter. Harry Potter.
Trene girmişler yalnız. Trenin üstüne nasıl çıkacağım? Ben şu an trenin içindeyim.
Hey, Yasburg. Yasin.
Trenin üstüne çıkacaksın. Bak şeyden.
Yasin.
Yasin bir gel dışına gel trenin. Bak geri gel.
Yasin.
Gittiğin yoldan geri gel.
Hey, I'm Harry Potter.
Gel gel gel. Bak şurada merdiven var.
Gelsene.
Çık merdivenden.
Aa buraya çıkmışlar. Kapalıydı bu.
Gel gel dümdüz git.
I'm Harry.
Mert'e de tarif et. Mert'e de tarif et.
Şuradaki boşluktan zıpla. Bak görüyorsun şu an chest'i.
Yasin.
Ya zıpla sen şuradan.
Abi ben buradan zıplayamam lan.
Zıpla zıpla.
Yasin.
Tamam.
Dümdüz git.
Neredesiniz?
Hop.
Tamam. Oha bir tane daha yapabilirim bir dakika. Şunları şöyle.
Dur bakayım dümdüz.
Evet, herkes biletler hazır mı? Biletler.
Evet. Şimdi.
Yalnız bu video uzun oldu.
Olsun.
Bu bir video değil Mert. Yaşam
Aa, furnace var.
Oo pişirme yeri. Balığımı pişireceğim. Aa.
Ne?
Pişmiyor lan.
Yakacak şeyler lazım.
Balık pişmiyor muydu?
pişiyor.
Ekmekle yakabilir miyiz? Yakamayız.
Bir şey diyeceğim.
Dur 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 bir dakika.
Müslüman bir doktor tarafından.
Hayır bir dakika oraya biraz önceki şeyi koysana.
Dur. Dur.
Oğlum gittin neyi yaktın lan? Al şunu. Aa!
Abi şimdi 10 dakika 15 dakika bekleyecek miyim ben?
<laughs> Boşa gitti.
O balığı yak.
Yasin çubukları ver.
İki tane çubuk koy. Ben attım sana çubuk. İki çubuk koy. Ulan çubuk ne çabuk bitiyor.
Tamam dur.
Ben adamları arıyorum sizin için.
Abi bir balık yakmak için yemin ediyorum var ya. Saçmalık ya. Tamam hadi.
Olsun abi, karnımız doyuyor.
Tamam hadi inelim. Ortaya coşturalım.
Karnımız doyuyor.
Beyler kasabaya doğru gitmeyin, kimse yok.
O
Ortaya doğru gidin aynen.
gel.
Ha, cook chicken. Cook chicken'ı da alırım.
Aa bakın adamlar nerede söyleyeyim mi size?
Yeah.
Ortada bir tane adam var. Oh, diamond ayakkabısı ve diamond kılıcı var. Ve kalan her şeyi iron.
Diamond ayakkabı. Gel gel.
Diamond kılıcıyla diamond ayakkabı mı?
Kalan her şey de iron.
Tamam gel gel birlikte dalarsak.
Tamam Yasin, Yasin, Yasin.
Ulan bizde
Okun var mı Yasin? Okun var mı?
<laughs> var bir tane. Ha, 5 tane okum var ya.
Tamam sana yay vereyim. Sana yay vereyim al.
Hayır 5 tane bende yay var. Gel aşağı in.
Tamam.
Adamlardan bir tanesi denizin ortasında bir evde. Gemide.
Aa gemiye gel ki gemiye gidelim, onu alalım. Onu alırız.
Ulan keşke çubukları yakmasaydım yani. Çok salaklık ettim.
Boş ver ya, var bizde.
Çubuk
Gemiye yakın mısınız siz?
Gemiye gideriz şimdi.
bulursak ok yapacağız abi, dur.
Ok mu? Abi örümcek şeyi yok ki. Örümcek ağı.
Yasburg.
Örümceğe gerek yok ki abi.
İp yani.
Örümcekle yay yap.
Bak o diamond'lı adam duruyor orada.
İple yapmayacağız Yasin.
Ha ok mu diyorsun sen?
Şeyden bahset. Ok. Ok.
Tamam. Ben şey zannettim.
Aa bak o geminin oradaki adam çıktı geminin oradan.
Ok yapacağız.
Evler var, iki tane ev.
Dur lan gemiye nasıl gidiliyordu abi?
Yemeğe gitmeyelim abi. Ölürüz abi.
Abi yok, adamda full iron. Elindeki kılıç taş.
Tamam. Videonun adını değiştirdim. Videonun adı abi olsun abi.
Elindeki kılıç taş adamdaki. Aa bak bak bak.
Ulan chestler yenilenmiş.
Mert mi? Mert Mert Mert.
Yasin chestler
Adam
Bak sakın adam sakın.
yenilenmiş.
geliyor, adam geliyor, kaç.
Oğlum kesin o adamı.
Kaçmayacağım.
Oo şurada da diamond'lı herif var. Dalın dalın dalın.
Oo, Allah bana bıçak.
Dalın. Hadi. <laughs>
Kaç kaç kaç.
Lan bıçak.
Oğlum dalsanız da kesersiniz.
Okla dal okla.
Abi yuh ya.
Adam.
Vurdum.
Yasin bekle, arkadan diamond'lı herif geliyor. Kesecek senin arkandaki adamı. Şu an her şey senin arkandaki adamın tek hatasına bakıyor.
Kessin. Allah Allah. Kalbim kalbim kalbim.
Aa diamond'lı herif kesiyor onu.
Yasin sağ sap.
Sen direkt trenin üstüne çık.
Yasin sağ sap. Sağ sap Yasin. Koş. Tamam birbirlerine daldılar.
Aynen birbirlerine dalıyorlar.
Tamam, koş abi deathmatch'e kadar.
Nerede abi? Ben onlara dalayım.
Ortaya koş.
Sonra.
Ortaya koş. Yasin ortaya koş. Yasin salaklık yaparsın. Ortaya koş hemen. İtem topla.
Ortaya koş.
İtem diyorum ya. Item topla.
Ortaya.
Kendini geliştir. Koş ortaya.
Mert.
Onlar kendilerini öldürmeye çalışıyorlar.
Oynadığımız oyun Minecraft.
Hayır, diğer adamlar nerede kapışıyor? Onlara gideyim abi. Canı azken adamı öldürme şansım var.
Kayboldu lan onlar.
Okla vuruyor. Okla vuruyor Yasin.
O zaman benim oka ihtiyacım var. Dur bekle.
O birbirlerine okla vuruyorlar. Birbirlerinin deli gibi canını götürüyorlar şu an.
Yasin şu an acayip acayip iyisin. Acayip iyi bir plan.
Aa!
Eyvah.
Yasin dal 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 adamlara dal. Bak canları çok az.
Bak bak hepsi sağ tık yapıyor bak. Yasin canın full değil mi?
Sen bekle, onlardan biri birbirini öldürsün.
Dur birbirine dalsınlar.
Oh.
Ben Diamond'lıya dalıyorum abi.
Sakın dalma, okun da harcama. Okun da harcama. Git o ortadan ok varsa ok al. Sonra çok uzaklara git.
Altın elma yiyorum.
Çok uç uç yani uç.
Kaçamıyorum ki bir yere.
Tamam. Ha doğru lan, ölüyorsun kaçarsan. Şey yap.
Ulan bunlar birbirine dalıyor.
Bekle oğlum, onlar birbirlerine bir dalsınlar.
Berabere misin abi?
Sen uzakta dur VS'den.
Lan.
No. Yasin sana dalıyor adam.
Diğer adam öldü mü?
Senin canın full mü Yasin?
Evet.
Tamam sen kaçmaya devam et öyle.
Dalıyor mu onlar? Ben abi arkama bakmadan kaçıyorum ben. Lan.
Tamam sen öyle kaçmaya devam et.
Yasin F5'e bas öyle kaç.
Diamond'lı herife dalabilirsin aslında, canı az.
Yasin F5'e bas öyle kaç. Third person al.
Gerek yok, gerek yok. Onlar ikisi tek.
O zaman arkasını da görebilir akıllı.
Gir gir Diamond'lıya dal.
Arkadan bir tık vur sonra geri kaç. Tam bir şerefsiz gibi.
Kaç şimdi kaç.
Kaç kaç kaç.
<laughs>
Allah!
Bir kez vurdu kaçtı.
Onlar
Geliyor mu
Vur kaç.
yine girdiler teke teke.
peşimden?
Vur kaççı ya.
Geliyor mu peşimden?
Gelmiyor.
Gelmiyor gelmiyor.
Mal gibi kavga ediyorlar orada. Oğlum okula saldırsana Yasin.
Allah!
Yasin ölü değilsin.
Adam vurmuyor bana.
<laughs> Çok komik.
Allah!
Abi vur oradan okula işte. Tüm oklarını bitir abi. Bir kez kaç kez geliyoruz dünyaya? Hadi. Sakın arkana bakma. Koş. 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 Koş.
Fake at, fake at.
Fake atma. Abi bu ne ya?
Ne yapacağımı söyleyin bana. Aa, 60 saniye kaldı.
Bu ne oldu? 60 saniye, 60 saniye dayan.
Adam seni takip ediyor.
60 saniye dayan, beraberlik olsun.
<laughs> Yasin.
Çıkma dışarı.
Yasin.
Öleceksin. Alandan dışarı çıkarsan canın azalır.
Hayır Yasin.
Aa!
Yasin.
Hayır. Ya.
Lanet olsun.
Hangisi kazanır?
<laughs> Olamaz ya. Ben canını götürdüm, o öldürdü ya. Lanet olsun.
<laughs>
Hayır. <laughs> Ne seviniyorsun be? Domuz. Domuz yüzlü. <laughs> Ya. Aa, neyse. Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar.
Ulan.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.